Kuyruklu yıldız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Gökyüzünde yaşayan bir yıldız varmış. Bu yıldız diğer yıldızlardan farklıymış. Gökyüzünde ışıldamaktan sıkıldıkça bir kadın kılığında binermiş uçan süpürgesine, süzülürmüş yeryüzüne. Yeryüzünde gezinir dururmuş. Gezinirken insanlara, hayvanlara yardım etmeyi ihmal etmezmiş. Yine bir gün canının sıkıldığı bir gün atlamış süpürgesine, inmiş yeryüzüne. İnmiş inmesine de bir de ne görsün. Birkaç haylaz çocuk önlerinde giden köpekle ilgili fısır fısır konuşuyorlarmış. Kuyruklu yıldız haylaz çocukları uzaktan seyretmeye devam etmiş. Gözlerine inanamamış. Bu haylaz çocuklar zavallı köpeği yakalayıp kuyruğuna konserve kutularını takıp koşturmasınlar mı? Kuyruklu yıldız olanları görünce hemen çocuklara bağırmış. Çocuklar gökten süpürgesiyle inen bu tuhaf kadını görünce kaçıp uzaklaşmışlar. Çocukların aksine zavallı köpekçik kuyruklu yıldızdan hiç korkmamış. Hatta sevinmiş, sevinmiş çünkü kendisini kurtarmış. Şimdi köpekçiğin kuyruğundaki bu kutuları çıkarması gerekiyormuş. Fakat bir türlü becerememiş. Kuyruklu yıldız köpeğin canını yakmadan bu kör düğümü aşmanın yollarını düşünmüş, düşünmüş. Buldum diye çığlık atmış. Bu daha önce niye aklına gelmemiş diye kendine de kızmış. Kendisinin özel güçleri olduğu aklına gelmiş. Şapkasına takılı olan yıldızını çıkartıp hokus pokus diyecekmiş ve her şey düzelecekmiş. Kuyruklu yıldız hokus pokus demiş, bir şey olmamış. Bir yerlerde hata yaptığını fark etmiş. Hokus pokus, kuyruk yokus demiş ve olanlar olmuş. Hokus pokus, kuyruk yokus demiş. Dediğine de inanamamış. Çünkü kutular gitmiş, sadece kutular değil, yanındaki kuyruk da gitmiş. Hokus pokus, kutu yokus diyeceğine hokus pokus, kuyruk yokus demiş. Deyince de kuyruk da kutularla gidivermiş.
Kuyruklu yıldızın tek bir büyü yapma hakkı olduğu için kuyruğu geri getirememiş. O da bunun yerine kağıda kuyruk çizip güzelce boyamış. Haylaz çocuklardan kurtulan köpekçik kuyruğunun gittiğini aldırış bile etmemiş ve kuyruklu yıldızın taktığı yeni kuyruğuyla keyifle oynamış. Kuyruklu yıldız biraz mahcup olmuş ama yaptığı kuyruktan da çok memnun kalmış. Köpeğin de mutlu olduğunu görünce süpürgesine atladığı gibi gökyüzüne çıkıvermiş.